Tak tak. Aa, kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Kim geldi? Kız polis.
Aşkım sana çok efsane bir sürprizim var.
Aa, ne sürprizim var kız polis?
Benimle gelmen lazım. Ama ilk önce bu maskeyi tak, tamam mı?
Bu maskemi takayım.
Evet aşkım, maskeyi tak. Sana çok efsane bir sürprizim var.
İyi tamam o zaman. Arkadaşlar bu arada eğer kız polisi bana yaptığı sürprizi görmemi istiyorsanız herkes gitsin arkadaşlar videomuzu beğensin, kanalımıza abone olsun. Eğer arkadaşlar videomuzu benim kanalımıza abone olursanız eğer ben de arkadaşlar kız polisin bana yaptığı sürprizi göstereceğim.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Yoksa göstermem.
Evet arkadaşlar, kız polisi duydunuz. Eğer videomuzu beğenmezseniz de abone olmazsanız arkadaşlar bana yaptığı sürprizi göstermeyecekmiş. O yüzden lütfen arkadaşlar, ben de çok merak ettim. Videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Ve bu arada arkadaşlar videomuzu beğenince böyle görmüş olduğunuz gibi beğenme tuşunun rengi kırmızı, yeşil, mavi, mor rengarenk oluyor arkadaşlar. Beğenme tuşunun rengi rengarenk oluyor. Hadi bakalım. Kız polis ya, bana bu maskeyi neden verdin ki?
Çünkü aşkım bunu kafana takman lazım. Sana yaptığım sürprizi hemen görme, tamam mı?
İyi tamam, takayım şöyle. Allah, kör oldum. Hiçbir şey göremiyorum.
Aşkım bak şimdi yavaş yavaş merdivenlerden aşağı in. Bak düşme sakın, tamam mı?
İyi tamam tamam ya, düşeceğim merak etme. Oh, ayağım çok kötü acıyor.
Aşkım ben sana dikkat et dedim değil mi?
Evet ya, sen bana dikkat edin ve ben dikkat etmedim. Neyse hadi bakalım o zaman kız polis sürprizin nerede şimdi?
Aşkım şimdi dümdüz ilerle, tamam mı? Dümdüz ilerlemen lazım. Ondan sonra yavaş yavaş git, bak havuz var ileride, düşme sakın.
İyi tamam, dur dur yavaş yavaş gidiyorum. Dur.
Aşkım dur, dikkat et, havuz var orada.
Ya Allah, havuzum var. İyi tamam, nereden gideyim?
Tamamdır, oraya doğru git. Tamamdır, şimdi dümdüz ilerle, tamam mı? İlerle ilerle ilerle.
Tamam ilerledim. Peki nereye gideceğim şimdi? Ah kafam.
Aşkım yavaş gitsene ya.
Of ya kız polis, nereye gideceğim?
Aşkım birazcık dön böyle yana doğru, dön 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 dön.
Evet döndüm.
Tamamdır, şimdi maskeni açabilirsin.
Açıyorum. Çok heyecanlandım. Şöyle açalım bakalım maskemizi. Aa! Bu da ne böyle?
Aşkım görmüş olduğun gibi bir tane makine. Dönüştürme makinesi.
Nasıl yani ya?
Şimdi bak Gürol, buradaki koltuğa oturuyorsun ve ondan sonra ben de buradan bilgisayardan yazı yazıyorum. Ve ondan sonra sen de o karaktere dönüşüyorsun, tamam mı?
Vay canına. Bayağı efsane makineymiş bu. Tamamdır, ben bunu denemek istiyorum o zaman.
Dönüştürme işlemi başarılı.
Nasıl ya? Dönüştüm ben şu anda. E
Evet aşkım dönüştün. Oha kardeşim, Creeper oldun oğlum.
Babacım, Creeper oldun.
Ana, Creeper mı oldum ben? Oha! Şuna bakın, Creeper oldum.
Evet baba, Creeper oldun.
O zaman tss, boom!
Aa! Baba ne yapıyorsun, korkuttun beni.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Çok korktum oğlum.
Tamam ya tamam, şaka yaptım size alt tarafı. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, Creeper oldum lan. Ne güzel, baksana şuna. Creeper. Bakın şimdi arkadaşlar tekrardan korkacağım. Hazır mısınız bakalım? Hadi bakalım şimdi bunları tekrardan korkacağım. Patlama şakası yapacağım. bir, iki, üç, boom.
Aa, oğlum bak yapma şunu ya.
Babacım çok korkunç oluyor, yapma.
İyi tamam tamam yapmayacağım, şaka yaptım size. Oha kız polis ya. Peki makineyi sen mi yaptın?
Evet aşkım ben yaptım, başka kim yapacak?
Doğru söylüyorsun ya, başka kim yapacak senden başka değil mi?
Evet aşkım, benden başka kim yapacak? Yani ben yaptım makineyi. Çok güzel değil mi?
Evet çok güzel vallahi arkadaşlar, makineyi ben çok beğendim ya. Vay canına. Neyse o zaman şimdi beni başka bir şey dönüştür, tamam mı?
Emin misin aşkım?
Evet evet, beni şimdi neye dönüştür biliyor musun? Hmm, beni skeleton yap, tamam mı? Skeleton olmak istiyorum. Böyle hani böyle elinde yayı falan var ya.
İyi tamam aşkım, hadi bakalım o zaman seni skeleton yapayım.
Tamamdır o zaman, hadi bakalım. Oturdum. Yaz bakalım kodları şimdi.
Tamamdır, şöyle yazıyorum yazıyorum. Şöyle şöyle tamamdır skeleton. Eline de yay ekleyeyim bir tane. Tamamdır aşkım, hazır mısın bakalım?
Evet evet hadi bakalım kız polis, hazırım.
Hadi bakalım dönüştürüyorum o zaman. üç, iki, bir.
Oh lan dönüştüm mü?
Evet aşkım, skeleton oldun.
Oha vay canına. Skeleton olduk lan. Şuna bak.
Evet kardeşim, skeleton oldun lan, şuna baksana oğlum.
Evet babacığım, skeleton oldun şu anda.
Oha arkadaşlar skeleton oldum. Görmüş olduğunuz gibi elimde yay var bir tane. Şimdi arkadaşlar bir tane şöyle oku atalım şöyle, hop bam, işte bu. Woohoo! Skeleton olduk, olduk arkadaşlar. Neyse çocukları trollesem mi acaba? Ay.
Ay babacığım çok korkarlar.
Evet çok korkarlar değil mi? Şöyle hop atalım bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar skeleton olduk. Elimizde bir tane yayımız var ve istediğimiz herkese böyle ok atabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi efsane olduk ya. Şuna bakın. Uhu, efsane. Tamamdır o zaman. Kız polis, beni şimdi zombiye dönüştürmeni istiyorum senden, tamam mı?
İyi tamam aşkım ya, zombi mi yapayım seni?
Evet kız polis, hadi bakalım. Beni şimdi zombi yap.
Tamamdır aşkım, da bakalım otur. Bak o birazcık tehlikeli olabilir, tamam mı?
Nasıl yani?
Çünkü insanları yemek isteyebilirsin.
Oha cidden mi?
Evet aşkım.
Neyse iyi tamam o zaman, çok merak ettim valla. Dönüştür beni.
Tamamdır o zaman, bir dakika şöyle yazıyorum makineye. Hmm, tamamdır, hazır mısın bakalım?
Hazırım kız polise de dönüştür beni ya.
İyi tamam aşkım, da bakalım basıyorum düğmeye. üç, iki, bir.
Oo, dönüştü mü ben şimdi?
Evet aşkım ya, dönüştün.
Babacığım öyle zombi oldun.
Kardeşim çok korkunç görünüyorsun.
Hani bakayım. Oha arkadaşlar şuna bakın ya, zombi olmuşum. Hmm, canım benim var ya, taze et çekiyor kardeşim.
Ya kardeşim git başımdan, vallahi vururum kafana. Aşkım saçmalama, ne diyorsun sen?
Hadi bakın ben gidiyorum. Vallahi canım çok kötü et çekti.
Aşkım dur, nereye? Kardeşim dur.
Allah arkadaşlar canım çok kötü şekilde et çekti ya. Gidip böyle birazcık insan yemek istiyorum vallahi arkadaşlar. Canım çok kötü et çekiyor vallahi. Neyse gidelim mi et yiyelim azıcık. Canım çok çekti, hem de çok çekti. Bakalım buralarda birileri var mı? Şöyle bakıyorum. Aha evet oyuncakçı vallahi. Canım çok kötü et çekiyor. Neyse kapıyı açalım şöyle. Hey merhaba.
Allah belanı vermesin. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan böyle?
Merhaba amcacığım. Ee, tadına bakabilir miyim senin?
Lan git başımdan lan oğlum. Vururum vallahi seni. Lan git lan git lan.
Gel buraya amcacığım. Ee, gel git lan.
Hmm, gel buraya amcacığım. Vallahi çok karnım acıktı. Sadece azıcık şöyle bir tadına bakacağım ya. Bir ısırık sadece.
Lan git, manyak mısın nesin? Lan git lan.
Aa,
Aa!
Ah, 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 hmm. Oh, kalbi de vallahi tadı çok güzelmiş kalbine. Çok beğendim kalbini vallahi amcacığım. Neyse, uh, bunu o zaman yedik. Şimdi bakalım daha başka var mı? Çünkü hala karnım doymadı. Hmm, merhaba küçük çocuklar var burada. Hey küçük çocuklar, merhaba.
Oh, oh, git buradan pis zombi. Ana pis zombi pis zombi.
Çocuklar, hadi bakalım benimle gelin. Sizi çok güzel bir yere götüreceğim.
Aa, bırak beni bırak beni. Arkadaşımı nereye götürüyorsun pislik zombi?
Sus bakalım çocuk. Hmm, senin tadına bakacağım minik çocuk. Hadi gel bakalım şöyle. Sen şimdi çok tatlısındır.
Aa, bırak beni. Bırak diyorum beni bırak pis zombi seni. Bırak beni.
Hayır, bırakmayacağım seni tabii ki de. Hadi geç bakalım şuraya bakalım şöyle. Seni şimdi yiyeceğim.
Aa, lütfen bana, bana bir şey yapma lütfen, bana bir şey yapma lütfen.
Seni yiyeceğim şimdi. Om yom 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 yom.
Polis, acilen yolu durdurmamız lazım. Evet ya, acilen durdurmamız lazım.
Evet Arda abi durdurmamız lazım. Yoksa babam herkesi yiyecek.
Evet aynen öyle. Ne yapabiliriz acaba ya? Sence nereye gitmiştir Arda? Vallahi bilmiyorum ki. Neyse onu gidip bulmamız lazım, tamam mı?
Evet Arda abi bence de gidip onu bulalım hemen.
Evet hadi gelin bakalım, beni takip edin. Büyük ihtimalle şu anda köyün içindedir. Nerede olacak ki? Evet ya, bence de köyün içindedir. Acaba ne yapmıştır? Vallahi bilemiyorum. Hiç bilmiyorum kız polis. Gel bakalım şöyle. Acaba nerede olabilir ki?
Aa, yardım edin, yardım edin.
Aa, buradan bir ses geliyor kız polis. Ay ne oluyor acaba? Aa, burada bir tane kalp var. Bu, bu, bu da ne böyle lan? Aa, İğrenç. Neyse hayır. Burada bir tane amca ölmüş. Amca iyi misin amca?
Aa, evladım, kaçın buradan. Zombi geliyor, zombiler. Yiyor herkesi. Aa!
Hayır amca ölme. Kız polis Gürol amcayı yemiş. Evet ya, oyuncakçı amcayı öldürmüş. Evet bunu bulmamız lazım. Nerede bu?
Arda abi bunu vurmamız lazım. Arkadaşımı kaçırıp öldürmüş.
Ne? Arkadaşını mı öldürmüş?
Evet Arda abi arkadaşımı kaçıp yemiş.
Yom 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 yom. Tadı çok güzelmiş bunun. Yom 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 yom.
Kardeşim sen ne yapıyorsun? Aşkım ne yapıyorsun sen burada?
Ay olamaz baba arkadaşımı yiyorsun.
Sizin burada ne işiniz var be? Allah Allah, ben burada karnımı doyuruyorum, tamam mı?
Babacım ama o benim arkadaşım.
Kardeşim sen manyak mısın? İnsan yiyorsun. Zombi misin oğlum sen?
Evet oğlum, tabii ki de zombiyim ben. Sen beni ne zannettin? Yoksa senin de yiyeyim var da.
Ee, yapma kardeşim, lütfen beni yeme.
O zaman susun bakalım. <laughs> Ama burada taze bir kan alıyorum sanki.
Ba babacım ne yapıyorsun ya?
Alper, seni yiyeyim mi bakalım?
Babacım yapma.
Aşkım saçmalama, o bizim çocuğumuz. Kardeşim o senin çocuğun, manyak mısın?
Sus be sen. Hmm, Alper, gel bakalım oğlum buraya. Seni şimdi yiyeyim mi?
Ba- Babacım lütfen yapma. <laughs> Lütfen yapma baba, ben senin oğlunum.
Gel buraya, seni yiyeceğim şimdi. Ham nam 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 nam.
Aa!
Nam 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 nam. Hmm, Arda'nın kafası da vallahi çok iyiymiş ha.
Kardeşim sen ne yaptın, manyak mısın? Aşkım sen ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun sen? Çocuğumuzu yedin.
Nasıl ya? Ha ha ha. Ama tadı çok güzelmiş vallahi. Ben çok beğendim oğlumuzu kız polis.
Aşkım sen ne yapıyorsun? <laughs> Kardeşim sen kafayı yemedin. Oğlumuzu yedin, oğlunu.
Aa, ne oluyor ya? Kafam çok kötü acıdı. Ne oluyor burada? Oğlum.
Kardeşim bunu sen yaptın.
Nasıl ya? Bunu nasıl ben yaptım oğlum?
Kardeşim yemin ediyorum ki zombiye dönüştüm ve sonra oğlunu yedin. Köydeki çoğu kişileri yedin.
Nasıl, ciddi misin sen? Canım oğlum, iyi misin? Arda kardeşim, hemen ambulans arayalım çabuk. Arkadaşlar biz artık burada videonun sonuna gelip umarım videosu beğenmişsindir. Arkadaşlar vallahi yemin ediyorum isteyerek olmadı ya. Ambulans geliyor şimdi. İnşallah Alper'i kurtaracağız. E, şu an ekrandaki video çıktı arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videolardan eğer birisini tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şey olur ve gerçekleşir. Amin diyorum ben. Hadi bakalım tıklayın arkadaşlar. Ekranda çıkan iki tane video tıklayın. Solda ve sağda video var. Tıklayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.